Hemen Bodrum'a gidelim. Zira Bodrum'da gündem bir hayli yoğun. Burcu Esmersoy orada, Defne Samyeli'nin kızları orada, Fahriye Evcen orada, Survivor şampiyonu Ogeday ve sır gibi sakladığı kız arkadaşı orada. Bakın kimi nerede nasıl görüntüledik.
Bodrum pahalı. Evet, Bodrum'da bir lahmacun ve bir ayran bin dört yüz lira.
Bura bin lira olur, bura iki bin lira olur. Şöyle iki bin.
iki bin iki yüz elli lira falan olur.
Bodrum'da su pahalı. Bodrum'da nefes almak bile neredeyse paralı ama ünlülerin bitmiyor Bodrum aşkı.
Burcu Esmersoy yakalandı. Sosyetik güzel Dila Tarkan yakalandı. Evli mutlu çocuklu çift Burak Özçivit Fahriye Evcen yakalandı. Güzelliğin ve makyajın kitabını yazan kadın, ünlü şef Arda Türkmen'in eşi Melodi Elbirliler yakalandı. Defne Samyeli'nin Defne Samyeli'den de güzel kızı Deren Talu yakalandı. Kimler yakalandı? Gazete magazinden ne uçan, ne kaçan, ne de suda yüzen kaçabiliyor. Bodrum pahalı. Evet, Bodrum'da bir lahmacun ve bir ayran bin dört yüz lira.
Bura bin lira olur, bura iki bin lira olur. Şöyle iki bin.
iki bin iki yüz elli lira falan olur.
Bodrum'da su pahalı. Bodrum'da nefes almak bile neredeyse paralı ama ünlülerin bitmiyor Bodrum aşkı. Sezon başından bu yana Bodrum sahillerinin altını üstüne getiren Gazete Magazin'den işte son yirmi dört saate damgasını vuran magazin bombaları. Oyuncusu orada, popçusu, topçusu, türkücüsü orada, haliyle sosyete de orada ve Dila Tarkan rengarenk bikinisiyle rengarenk yapıyor sahilleri. Tanıyor, tanımayana şöyle iki kelimeyle özetleyelim hanımefendi. Cemiyet hayatının tanınmış siması, sosyetik bir güzel o. Modadan tutun da sosyal medya fenomenliğine kadar pek çok alanda bu güzel sosyetik güzel olarak da anılıyor. İşte o Dila Tarkan kız kıza geldikleri Bodrum'un mavi sularıyla buluşurken otuz dokuz derece sıcakta tit için suyun içinde keklik gibi sıçrıyor, zıplıyor, bedenini suya alıştırmaya çalışıyor. Suya dalsam mı dalmasam mı kararsızlığı yaşarken kız arkadaşları etrafına toplanıyor, baldan tatlı dedikodu yapıyor. O da Bodrum'da ama bir başına. Sevgilisi büyük aşkı Şükrü Özyıldız nerelerde? Zebra desenli bikinisiyle Bodrum sahillerinde kız kıza deniz plaj keyfi yapıyor hanımefendi. Son üç yüz altmış beş gündür yedi yirmi dört yanında gördüğümüz Şükrü Özyıldız'ı bu kez yanında göremeyince haliyle bir kriz mi çıktı? Bu kız neden Şükrüsüz tatile çıktı soruları geliyor akla. Sibel'in Şükrüsüz bu tatilinde hüzünlü halleri kaçmıyor gözlerden. Melodi Erbirliler, buyurun size bir sosyete. Arda Türkmen'in eşi Melodi Türkmen de eşinden ayrı gelmiş Bodrum'a. Önce aile dostlarının teknesinde mavi tura çıkıyor. Olanca zarafetiyle kız arkadaşlarıyla birlikte plaj keyfi, deniz keyfi yapıyor.
Güzellik, makyaj üzerine bloggerlık yapan, kısacası güzelliğin kitabını yazan Melodi Hanım'ın tek kabiliyeti bu değil. Belli ki fotoğrafa da meraklı. Sörf yapan arkadaşlarının en havalı fotoğraflarını da kırk yıllık profesyonel fotoğrafçı gibi çekiyor. Ve Bodrum sularında bir başka yalnız güzel, Cu Esmersoy. Dört ay önce davul zurna dünya evine girmiş, eşi Nazım Akman dilsiz adım atmaz olmuştu. Nazım Bey yanında olmadığı zamanlarda da Burcu'nun hep dilindeydi. İşte o Burcu hayret bir başına Bodrum'da, daha doğrusu kız kıza. İkisi kız üç arkadaşıyla iskeleden kendilerini açıklara taşıyacak tekneye doğru yürürken gazete magazin kameralarını görüyor. Samyeli'nin kızı Deren Talu yoga yaptı, ruhunu ferahlattı ve ardından plaj kostümünü giydi, sahile indi. Plajlarda bir sağa bir sola turluyor Deren Talu. Denize girsem mi girmesem mi kararsızlığında beline kadar sokuyor ve şezlonguna uzanıp telefonuna kaptırıyor kendini. Ya bugün de yok yok Bodrum'da. Kimi ararsınız orada, kimi sorarsanız orada. İşte bir şampiyon var sırada. Survivor'ın son şampiyonu. İki gün önce bir başınaydı Bodrum'da. Dilinde aşkı Zeynep vardı.
Şükürler olsun, gerçekten Zeynep'le çok güzel bir ilişkimiz var. Ama hani biz bunu medya önünde çok yansı, yansıtmayı sevmiyoruz. Hani e, o da daha böyle izole takılmayı seviyor. Ben de aynı şekilde. Yani olabildiğince kendi içimize küçük storyler atıyoruz. Onun dışında çok böyle e, herkese açık bir şekilde yaşamıyoruz. Onun da çünkü kendine ait, hani benim dışında da bir özel hayatı var. Onun da çok güzel bir aile yapısı var. E, o yüzden çok böyle bilinir, göz önünde olmak, hani nazar vesaire bunlar da var. Hani daha dediğim gibi daha gizli, saklı, hani bu şekilde. Normalde hani ben Bodrum, Çeşme gibi yerlerde de tatil yapan biri değilim ama dediğim gibi etkinlik olduğu için geldik. Hani bana kalsa daha arkadaşın sitesi, işte üç beş kişinin olduğu,
Zeynep Hanım nerede diye sormuştuk ısrarla. İşi var, gücü var kızın diye konuyu değiştirmişti Ogeday. Ama iki gün sonra Bodrum plajlarında buluştu. Kız arkadaşı Zeynep Yumrutaş'la mavi sularda çocuklar gibi şen. Survivor'da deniz kenarında, oyun parklarında çok gördük Ogeday'ı. Düzgün fiziğiyle nice mankenden ve hatta vücut geliştirmeciden daha havalıydı. Yarışma bitti, kendini salmadı. Hala çok formda yakışıklı. Çıtı pıtı sevgilisi Zeynep Herkül bedenli Ogeday'a şaka yapmak, suya itmek istiyor ama ne mümkün. Avatar Atakanlar, Turabiler, Sercan Yıldırımlar, Hakanlar, Nihatlarla mücadele etmiş, yıkılmamış ayakta kalmış Ogeday'ı kız arkadaşımı devirecek.
Ogeday'ın kız arkadaşına bak şimdi nasıl suya atlayacağım, eski rakiplerimi çatlatacağım diyerek iskeleden denize dalışı ayrı bir hava katıyor kendisi.
Mükemmel bir atlayış.
Ve ardından mavi sularda tekrar buluşuyor aşıklar. Love Story yüz kırk beşi çekiyor. Ve Bodrum'da sezon başından bu yana yeni evlerine taşınmaktan denizi, güneşi, plajı unutan bir çift Burak Özçivit ve Fahriye Evcen çocukları Karan ve Kerem'le birlikte nihayet tatil sezonunu açıyorlar. Türkbükü'nde bir aile dostlarının meclisine katılmış durumda ünlü oyuncu. Minik oğlu Karan'la futbol oynuyor, daha küçüğü Kerem'le de sürekli şakalaşıyor. Futbol topu bulundukları alanın dışına düşünce tişörtünü giyip Karan'ı kucağına alan oyuncu duvardan atlayıp Karan'ın topunu alıyor. Bu dakikalarda fark ediyoruz ki o karizmatik yakışıklı oyuncu biraz kendini salmış gibi hafif bir göbek çekiyor dikkati.
Su uyur, Gazete Magazin'in sosyal medya editörleri uyumaz. yedi gün yirmi dört saat sosyal medya devriyesi atan editörlerimiz ünlüleri tek tek yakaladı, affetmedi. Ek oradan bir barbunya.